Başlıyor. Bu yirmi dakika kaydeder tam böyle.
Hı hı.
Şu an kaydediyor yirmi dakika.
yirmi dakika hafızası mı var?
Hayır, bitince bir daha başlarsın. Tamam.
Anladım.
Böyle yukarıdan tutmana gerek yok. Şu aşağıdan tek eline tut ya. Tek eline tut aşağıdan.
Tamam şöyle.
Aşağıdan tut.
Çekiyor mu? <laughs> Abi çok uzak gösteriyor bu ya. Abi kameradayım ben. Kemal abi senin için geçerim. Senin için geçerim bak. Abi istiyorsan senin için geçeyim karşıya. Osman abi röportaja gel. Baba bu çok uzak gösteriyor ya, yakın göstermiyor ki. Osman abi yaktın beni var ya. <laughs> Hasta yatağımdan kaldırdın getirdin bana. Ya Yusuf so
Abi bu adam diğer takımı çekiyor yine ya Murat abi.
<laughs> Top orada top. Top orada top. <laughs> Ama şey çok uzak çekiyor bu ya.
Hadi. Res.
Abi sen
Abi ne yapıyorsunuz ya?
Erkan şekerini atıyor yemin ediyorum.
Taç. Kemal abi bir şey var mı?
Abi gerçek maç değil mi abi?
Daha yeni başlıyor.
Ha yeni başlıyor. Gerçek mi bu?
Nasıl gerçek derken?
Lig maçı değil mi bu?
Yok yok, lig maçı değil ya.
Normal maç.
Aynen. Ama şampiyonluk var bunda da. Kemal abi zorlama istersen abi. Yarın işe gideceğim bak. Ha, kamerayı unuttuk vallahi.
Çok iyi be.
Hastayız. Gene bir operasyon yaparken ses çıktı. <laughs> Abi o ilaç da ne öyle ya. Balgam sökücüm ya. Dakika başı tükürüyoruz. Lama, lamayı geçtik vallahi. O değil de bu çok uzak çekiyor ya. Acaba kaydediyor mu sesi de? Vallahi kaydediyorsa zaten var ya, gör şamatayı.
Ortaya. Pardon.
Abi arkaya zannettim ben.
Yaptım Pardon. Şu kapıyı tam kapatsanıza ya. Ee, Rahmi, sen bak. Geldi. Bravo.
Vay Osman abinin hareketlere bak şimdi sen. O gol mü lan o? Yok. <laughs> Çok uzak gösteriyor ya.
Adnan tarafından tutsana ya biraz orada. Geldi.
Abi ne oldu ya? Adam atıyordu vallahi.
Geldi. Abi. Yaklaş sen Seyfettin. Çek abi çek. Bak. Çok hızlıydı.
Oh, gidiyorduk lan. Aman aman. Oğlum bunlar karambolden beni avlamasın abi. Oo, Osman abi çalımlara bak. Oo, gole bak. Abi. <laughs> Çektim çektim. <laughs> Çektim çektim. <laughs> Osman abi zoomladım. <laughs> Kamera uzak çekiyor. Vallahi çıkmazsa zaten Osman abi. Az siktir ya, bu neydi? Aha küfür ettim lan. Abi bunlar yarın çıkacak. Evet. Neyse yorum yapmayayım. Oo, Kemal abiye geldi. Kemal abi sakat ama. Ulan biz de neyse yorum yapmak yok. Oo, Osman abiye bak, gidiyor gene.
Bravo abi.
Vay be.
Orta orta.
Abi şöyle tellerin uzağına geçeyim bakayım. Abi. O gol oldu da çok uzak çekiyor bu ya. Benim telefon bundan daha iyi çekiyor abi. Amına koyayım. Bak kale. Ne yapıyor kale? Şöyle forvet korner oldu. Forvet. Oha. İyi iyi kurtardık gene. Az Allah şifası senden yarabbim. Tabii besmele çekeceğiz abi. Abi orada çok uzak düşüyor ya. Lan vur Murat abi. Helal ya. Abi özür dilerim, gene yorum yaptım var ya. <laughs> Vallahi abi çiğ çiğ yiyeceksiniz ya. Osman abi. Kurtar beni abi. Abi bir yorumlar yaptım var ya. Küfür de var. <laughs> Ee, Punisher. Punish. <laughs> Hacı King adam, King ya. Bak oynayan bir Osman abi bir Murat abi var. Başka kim var? Abi de Yusuf Hoca var. Rami Hoca var tabi. Kemal abi unutmayalım. O defansın bel kemiği. Tabi kaleci Pantera'yı da unutmamak lazım. Pantera bak kurtarışa bak Pantera ya. Adam King.
Bu hata kes abi.
Tamam kesiyorum. Bak şimdi Pantera diyeceğim nasıl bak. <coughs> Pantera. Pantera. Bak.
on geçe bana söylesene ya.
Tamam. on geçiyor zaten. Ha ha. on dakikadır çekiyorum. Sana Pantera diyordum ya. Pantera diyordum sana, Pantera. O ne deme şimdi. Abi defans yerleş yerine. Adam adam kaleci ya, kaleci ya. Bir Muslera var, bir Pantera var işte. Bir abi top nerede ya? Heh. Şöyle çekelim. Ses inşallah yorumlar gitmemiştir ya. Acayip yorumlar yaptık abi. <laughs>
Beyler yorulan biri kaleye geçebilir.
Pantera oyuncu değişikliği dedi. Çıkmak istiyorum dedi. İki tane nefis gol kurtardı. Bakalım.
Abi sen çok şeydesin ha. Ben kaleye geçebilirim biraz dinlenelim.
Pantera yerine kime veriyor? Aman Allah'ım. Punisher kaleye geçecek. Murat abi Punisher kalede topu cezalandıracak. Hadi bakalım. Cezalandır bizi Murat abi. <laughs> Oo, bu Pantera futbolda da iyi.
Adam kaleyi bıraktı, çalıma başladı. Vay be. Abi maç şu anda berabere. Çok çekişmeli bir maç. Oo, mükemmel kurtarışlar. Topu mükemmel çıkardı adam oradan ya. Bakalım. Osman abi topu çıkardı. Atamazlar çünkü niye? Cezalandırıcı iş başında. Geçen hafta bir sözü var Murat abinin. İki kere yere düştü ama bu hafta yıkılmadım ayaktayım diyor. Kaleye geçti. Hadi bakalım. Oo, güzel bir top pası oldu bu Rahmi hocadan. Osman abi de orada. Aa, hadi be. Yusuf Hoca kalenin yerini şaşırdı. Direğe, direkten çıkmış top. Tabi orada bir temas var. Yerini şaşırmamış yani. <laughs> Yusuf Hoca topun başında. Karambol. Kaleci çıkardı. Top iki tarafta da gidiyor. Bize de geliyor. Oradan aradan gör. Evet. Punisher golü kurtardı. Havai fişekleri çekelim oradan bak. O kurtarışlar yaptı güzel. Tabi. Murat abi için atıyorlar onları. Neyse şimdi kale maç başladı yine. Abi yorumları kısa keseceğim. Sıkılmayın. Güzel diyorsanız devam edeyim. Punisher çık. Oba. Evet, defansın defansın neyi? Hastayım, yorumlar bu kadar, idare edin yani ya. Zaten uzak çekiyor herhalde kamera. Bakalım. Abi defans nerede? O kendini yere attı ama kalkarsa oynayacak. Zaten kimse tınlamadı. Hadi bakalım.
Hadi be. Hadi be, pardon.
Oo, Rahmi Hoca yaptı. iki bir. Fırsatçı bir arkadaş.
Fark iki değil mi?
Ama güzel attı yani.
Bir mi?
Çalım atacağım diye gol yedirdi. Arkadaş da aynısını yapacağım sandı. Olmadı. Orada Punisher var orada. Punisher aldı. Tereyağdan kıl çeker gibi top alıyor adam. Daha ne? Oo bak bu bu çalımlar, geri pas çalımları meşhurdur. Osman abinin geri pasları meşhurdur. Orta sahadan, defanstan, forvetten bile güzel geri paslarla ya konuşmaya gelmiyor arkadaş. üç bir oldu. Vay be, bizim takım bayağı hızlı çıktı yani. Geçen hafta fazla bir cezalandırma olayı vardı tabi tabi. Geçen hafta cezalandırıldık. Bu hafta cezalandırmaya karar verdik. Mustafa güzel oynuyor. Osman abi, Carlos musun, geri ver. Dur. Şurada kaçırabilecek mi topu? Punisher müdahale etti. Punisher. Punisher'dan uzun bir top. Abi hasta hasta bu kadar oluyor. Osman abi Punisher'ın kurtardıklarını görmezlikten gelerek yorumlar yapıyorlar şu anda Punisher'a. Ama o mükemmel kurtarışları kimse görmüyor tabi. Hepsi kamerada. Evet sayın seyirciler.
İlk yirmi dakikamız sona eriyor. Kamera yirmi dakikadan yirmi dakika alıyor. Evet, Punisher çığlıklarını duyuyorsunuz.